Burada biraz konuşmamız lazım. Kıymetli kardeşlerim, aziz cemaat-i Müslümin. Kimi meseleleri kürsüde konuşmak zor. Ancak konuşmadan da olmuyor. Şundan dolayı söylüyorum. Aile problemleri, anne baba çocuk ilişkisi, kayınvalide gelin damat ilişkisi, karı koca ilişkisi, efendim akrabalar arasındaki ilişkiler, yaşanan olumsuzlukların efendim çokça konuşulması, gösterilmesiyle beraber ciddi bir sarsıntının yaşadığı dönemdeyiz desek herhalde yanlış bir cümle kurmuş olmayız. Şimdi televizyon ekranında konuşulacak mesele midir? Allah rızası için, konuşulduğu için bizim Diyanet televizyonumuzdan yayınlanıyor bu sohbetler. Başkalarında konuşulduğu için söylüyorum. Yani bir Cenab-ı Hak böyle çirkin, böyle azgın, böyle perişan, böyle ahlaktan ve Allah'tan uzak insanlardan kurtarsın bütün milletimizi, toplumumuzu. Şimdi kayınvalidesiyle gayrimeşru bir ilişki yaşayıp da efendim bir ahlaksızlık, çok özür dilerim, edepsizliğin, ahlaksızlığın, çirkinliğin, çok bağışlayın ama pisliğin zirvesi olan bir yanlışı televizyon ekranlarında günlerce gösterip konu haline getirmenin bu milletin geleceğine, bu milletin ahlakına, bu milletin birliğine, bu milletin Allah'ın razı olacağı şekilde bir hayat yaşamasına bir müsbet katkısı olur mu? Bir olumlu katkısı olur mu? Neden bunu yaparlar? Allah rızası için. Yani ben Allah'ın rızasını önemsemedikleri aşikar. Ama hangi değerleri önemsiyorlarsa, çirkinlikleri, yanlışları, ahlaksızlıkları, toplumda nadir gözüken yanlış günahları, haramları, toplumun tamamının haberdar olacağı şekilde günlerce, saatlerce konuşup yaygınlaştırmanın bu milletin geleceğini ifsad etmekten başka, bozmaktan başka, milleti birbirine düşürmekten başka, ahlaksızlığı yaygınlaştırmaktan, çoğaltmaktan başka bir amaca hizmet etmediğini görmüyorlar mı? Niye yapıyorlar ve biz niye sessiz kalıyoruz? Biz niye sessiz kalıyoruz? Biz niye bu çirkinlikler karşısında elimize bir telefon alıp her şeyi efendim konuşurken bir tanesinden rahatsızlığımızı meşru ölçüler içerisinde elbette Kanuni yasal ölçüler içerisinde bahsediyorum. Rahatsızlığımızı bir telefonla bile olsa, iki satır yazdığımız bir şikayet dilekçesiyle bile olsa, kağıtla ya da kağıtsız online olarak bile olsa neden yazıp da yapmayın, bu milletin çocuklarının geleceğini karartıyorsunuz. Ahlaksız bir toplumun yaşaması imkansızdır. Bu millet bu ana kadar şehit verdiği dedelerinin hatırasını yaşatmaya çalışarak bu topraklarda adeta ateş çemberinin içerisinde yaşamaya çalışıyor. Sahip olduğu tek şey imandan ve ahlaktan mahrum bırakırsanız nasıl yaşayacak bu toplum?